Çapa vurulmadık bu topraklara, ilkbaharda tohum ekilir bir gün.
Eşe gübreyi yapanlara, satanlara çok teşekkür ediyoruz. Sayelerinde üretim maliyetimiz bayağı düştü. Yaprak ve gövdeye uygulandığı için hem de daha etkili oluyor. Az miktarla daha çok bir alanı gübreleyip normal ürünlere göre daha çok ve daha kaliteli ürün alıp değeriyle beklenmeden satabiliyoruz. Çiftçi arkadaşlara normal gübre ile Kırktürk Gübre firmasının ürettiği eşe gübre arasındaki farkı görmeleri için mutlaka denemelerini öneriyorum.
Eşe gübre hem doğal hem ekonomik hem de daha kaliteli. Çok ürün almanın kısa yolu.
Eşe Gübre, Eşe Kırtürk Cam İçi Mahallesi, on yedi Sokak, on iki Taksim A.
sıfır beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş seksen dokuz yirmi bir, sıfır beş yüz beş altı yüz yetmiş sekiz yetmiş iki on sekiz Düziçi Osmaniye.
Meyveye dönüşür kuruyan dallar, kaplan giyinir yeşiller allar. Çapa vurulmadık bu topraklara, ilkbaharda tohum ekilir bir gün.
Tamamen azot, fosfor, potasyum ve kimyasal karışımlardan inorganik olarak kombine yapılarak üretilen eşe gübre sadece doğal ürünlerin yetişmesine vesile olmuyor. Maliyet olarak daha uygun olduğu için çiftçilerimizin bütçesine parasal olarak katkı sağlıyor.
Bunu bilen çiftçiler de doğal olarak Kırktürk Gübre firmasının kombine olarak ürettiği eşe gübreyi tercih ediyor. Daha az emekle, daha az masrafla, daha çok, daha doğal ürünler kazanıyor. Ürettiği ürünler istenen tercih edilen ürünler olduğu için hemen tarlada değeriyle satılıyor.
Vatandaş doğal besleniyor, obeziteyle mücadele edilmiş oluyor. Durum böyle olunca alan da satan da memnun oluyor.
Eşe Gübre, Eşe Kırtürk Cam İçi Mahallesi, on yedi Sokak, on iki Taksim A.
sıfır beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş seksen dokuz yirmi bir, sıfır beş yüz beş altı yüz yetmiş sekiz yetmiş iki on sekiz Düziçi Osmaniye.
Meyveye dönüşür kuruyan dallar, kaplan giyinir yeşiller allar. Çapa vurulmadık bu topraklara, ilkbaharda tohum ekilir bir gün.
Gübre bayileri her şeyin doğalının tercih edildiği, müşterilerin özellikle doğal ürünler aradığı çağımızda eşe gübreden bayilik alarak hem doğal bir gübrenin müşterilerinize ulaşmasını sağlar, dolaylı olarak doğal ürünlerin yetişmesine vesile olur.
Haklı olarak da çok satan çok kazanan gübre bayi olma fırsatı yakalamış olursunuz.
Türkiye'mizin tüm illerine bayilikler verilecektir. Ayrıntı için arayın, görüşelim. Eşe Gübre sizin ihtiyaç ve beklentilerinize göre inorganik ve kimyasal maddelerden kombine olarak hazırlanmış ekonomik gübredir. Eşe Gübre, Eşe Kırtürk Çam İçi Mahallesi, on yedi Sokak, on iki Taksim A.
sıfır beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş seksen dokuz yirmi bir, sıfır beş yüz beş altı yüz yetmiş sekiz yetmiş iki on sekiz Düziçi Osmaniye.
Meyveye dönüşür kuruyan dallar. Kaplan giyinir yeşiller allar.